Bu filmi tekrar izlemek isteyen ya da kaçıran abonelerimiz için True Lies, Gerçek Yalanlar üç Eylül Salı günü saat yirmi birde tekrar yayınlanacaktır. Sine beşte hiçbir filmi kaçırmayın.
Az sonra uçak iki.
Dünyanın en görkemli tenis turnuvası Sine beşte. Amerika Açık Tenis Turnuvası'nda ünlü raketler. Agassi, Becker, Muster, Sampras, Steffi Graf, Monica Seles. Hepsi hepsi her akşam Sine beşte. Salı gününden itibaren bayanlar ve erkeklerde çeyrek finaller, yarı finaller, finaller canlı yayında Sine beşte. Dünyanın en görkemli tenis turnuvasını kaçırmayın.
Sine beş dev adımlarla büyüyor. Çok yakında iki yüz bininci abone Sine beş ailesine katılacak. Bu şanslı abonemiz on bir Eylül'de Viyana'da Rapid Wien Fenerbahçe maçını Sine beşin davetlisi olarak izleyecek. Hemen abone olun, bu şansı siz yakalayın.